BaysalTV mutfağında bugün ne var? Ketil var. Burada köpek maması var. Burada da bir günün her saati diye bir soğutucu malt saat var. Ayranı söyledik. Burada ne yapmışım? Yumurta haşlamışım. İçine kuru soğan, sumak, toz biberi, pul biberi, yağ, limon, tuz. Burada domates söğüş var. Burada yağ bitti ama bu yudum yağ değil herhalde. Ne bunun adı? Ayçiçek yağı. Güzel. Burada Nescafe, ikisi bir arada. Görüyorsunuz. Evet. Hı. Burada aruşka var. Aruşka yumurtanın sarısını seviyor. O yüzden şu anda yiyor. Yumurtanın sarısını İngiliz teriyeri benim kızım. Ha. Bak. Bakınız efendim nasıl yiyor. Beyazı sevmez köpekler. Buradan size tavsiye ediyorum efendim. Bilmeyenlere duyurulur. Ondan sonra burada ne var? Yeşil zeytin var. Görüyorsunuz. Yani burada da ekmek var. Yani. Şimdi kızım o sarı yumurtayı yedikten sonra annesi ona aha bunu açacak. Yarısını vereceğim. Yarısını da dolaba koyuyorum. Ondan sonra kızım tekrar yiyor. Canım bugün çok şey istedi. Spagetti makarna. Fakat yok, kalmamış efendim. Gerçekten burada ne var? Burada nohut var. Nohut var burada. Burada pirinç var. Yani belki onunla bak yedi kızım. Heh. Yedi. Yumurtanın sarısı. Tabii.
Heh. Şöyle. Ondan sonra bunları da çıkartıp atacağım zaten. Evet. Kurban olsun anne sana. La la lay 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 la la lay. Tabağında kurusun. Şimdi geliyor yaş mama. Bunu da refleksle karıştırıyorum efendim. Yani kuru mamayla. Hemen kızım çok akıllı maşallah. Hemen tuvalete gitti. Banyoya, banyo, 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 banyo. Heh. Banyo. Evet. Heh. Görüyorsunuz. Şimdi çöpleri de buradan bağlamışım. Atacağım konteynere. Çünkü sabah işlerim var. Önemli işlerim var. Bunlar da çantalarım efendim. Görüyorsunuz. Çanta. Almak isteyenlere duyurulur. DM'den yazın bana. Evet. Kendim yapmışım çantaları. Yani. Hı. Ona göre. Burada ayakkabı çekicisi. Burada şemsiye. Burada benim yaptığım efendim resim olaraktan çizdiklerim. Ha, görüyorsunuz. Nasıl? Ha. Ya. En nuru göz emeği mi? Öyle bir şey diyorlardı. Bu da ressamlığı yapmış olduğum tablo. Canım. Nasıl? Ha. Ha. Bunları da ben yaptım. Gördünüz mü? İşlemeye bakın. Ya. Bu kablonun ne işi var burada diyeceksiniz. Ne yapayım? Kablo kablodur. Yani. Gördünüz mü? Hı. Bunları hep ben yaptım. Resim olaraktan. Bu da burada efendim görüyorsunuz. Bu tablo ne kadar güzel.
Ya işte böyle. İşte böyle. Bu da efendim tost makinem. Markası Aksu. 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 Semaverim. Evet. Tavalarım. Abi tavam var, avam var. Hı, diyerekten. Ondan sonra neymiş burada? Temizlik malzeme bezi. Allah izin verirse temizlik malzemelerim azaldı. Yarın alacağım. Evet. Burada ne var efendim? Ketil. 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 Bu da efendim nedir biliyor musunuz? Buna soğuk su koyun. Kola koyun. Ondan sonra o şekilde soğuk tutuyor. Seyyar buzdolabı gibi. Gördünüz mü efendim? Gördünüz. Ya. BaysalTV mutfağında evet efendim bugün ne vardı? Domates dövüş, yumurta, haşlanmış yumurta, sarımsak var içinde, kuru soğan var, yağ var, ayçiçek yağı, ondan sonra kimyon, karabiber yok. Çünkü neden yok? Kullanmıyorum. Mideme rahatsızlık veriyor. Ayran ve köpeğim için efendim. Neymiş bu? Kuzu etli ultra vita. Hadi bakalım.